Selam. Genshin dört nokta altı trailerı yayınlandı. Geçen gün dört nokta altıda gelecek şeyler için bir yayın oldu. Ve bannerlarımız belli oldu. İlk phase'de Arlecchino ve e, Lyney geliyor. İkinci phase'de de Baizhu ile Wanderer geliyor. Bannerlar şu an bu şekilde. dört yıldızlar belli değil. Muhtemelen ilerleyen günlerde bunlar da belli olur. Arlecchino sonunda geliyor beklediğimiz üzere. Ve Arlecchino aynı zamanda haftalık boss olarak da oyuna eklenecek. Yani hem banner'ı geliyor hem de haftalık boss olarak Arlecchino'yu göreceğiz. Ee, ve yeni iki tane artifact'imiz var. Bunlardan biri muhtemelen Arlecchino için e, setlerden biri olacak. Şu an özellikleri belli değil. Belliyse de ben görmedim. Mu- muhtemelen yayınlarlar yakında. Belli değilse. Cyno'nun ikinci hikayesi geliyor. İkinci quest'e geliyor. Burada yeni bir adet karakter gördük. Muhtemelen oynanabilir dört yıldız bir karakter olur diye düşünülüyor şu anlık. Elektrik elementine sahip olduğu söyleniyor. Bunu da ilerleyen günlerde göreceğiz. Yeni bir adet bölgemiz geliyor Fontaine'e. Yeni bir alan geliyor. Yeni eventlerimizden bir tanesi müzik çalma eventi ama bu sefer farklı bir çalgı aletimiz var. Bununla müzik çalıyoruz. Ee, yine bir müzik eventi ama notaları tamamladığımız, eksik notaları bulup tamamladığımız bir event. Bu da ikinci bir event. Daha sonra saklambaç eventi var ama saklambaç eventini değiştirmişler bu sefercik. Dead by Daylight oynayanlar varsa bilirler. Aynı ona benziyor. Yani jeneratör tamir et, map'ten kaç mantığı gibi olmuş birazcık. Burada da bir şeye tamir ediyoruz. Ee, kaçmaya çalışıyoruz falan böyle. D B D'ye benzetmişler birazcık saklanma eventini. Değişik olmuş, güzel gözüküyor. Bir eventlerimizden bir tanesi de bu. Dünya üzerindeki bosslarla savaştığımız bir eventimiz var. Bossları kesmeye çalışıyoruz bize verdiği bufflarla, seçtiğimiz bufflarla beraber. Eventlerden biri bu. Yine böyle takım kurup e, savaşıp puan kazandığımız bir etkinlik var. Daha önce gelen etkinliklerden bir tanesiydi bu. Aynı etkinlik bir daha geliyor. Kart oyunu sevenler için kart oyununda update, yeni kartlar vesaire eklenmiş. İlgilenenler varsa eğer. Ve karakter yeteneklerini yükseltmek için iki x etkinliği geliyor gene. Bu kitaplardan, ödüllerden bize iki x veriyor. Daha önce gelmiş, yani sürekli gelen bir etkinlik zaten bu. Yine gelecek neyse ki bu. İşimize yarayacak bayağı. Bazı güzel yenilikler ekleniyor oyuna. İşimizi kolaylaştıracak. Ve etrafta sandık var mı diye gördüğümüz pusula normalde bize sandığın yönünü gösteriyordu. Direkt sandığın şeklini, map'te sandığın yerini gösterecek. Yön göstermek yerine. Bu bayağı güzel olmuş. Daha sonra çaydanlık için yeni özellikler gelmiş. Toplu şekilde item craftlama, claim etme, item sayısını ona çıkarmışlar. Orada üretebildiğimiz item sayısını ona çıkarmışlar. Ve orada set olarak kuracağımız yapıları e, hangi setten hangi parça eksikse direkt bize gösterecek. Öyle bir seçenek eklemişler. Bu da hoş olmuş bayağı. Evet, benim aktaracaklarım bu kadardı. Benim aklıma gelenler, not aldıklarım bu kadardı. Kaçırdığım iki üç şey var. Muhtemelen sonradan ulan bunu eklemeyi unutmuşum diyeceğim ama dört altı yayının özetini izleyebilirsiniz. Ya da başka arkadaşlar belki daha ayrıntılı video çekmişlerdir. Onlardan bakabilirsiniz. Güncelleme zaten yedi sekiz gün sonra gelecek. Umarım banner'da istediğiniz karakteri alırsınız. Arlecchino'yu açıkçası ben hem kendisine hem silahına komple ne kadar bir şeyim varsa atacağım. Umarım siz de istediğiniz karakteri alırsınız. Şimdiden iyi oyunlar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.